Herkese merhaba, yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bu videoda Facebook ve Instagram'daki reklam sorunları hakkında konuşacağız. Ve bu reklam sorunlarını nasıl çözebileceğiniz konusunda sizlere detaylı bilgi vereceğim arkadaşlar. Eğer ki Instagram'da veya Facebook'ta reklam verdiğinizde çeşitli sorunlar karşınıza çıkıyorsa bunları çözmenin en kolay yolu nedir diye sizlere bu videoda çözümler göstereceğim. Evet, o zaman hemen başlayalım. Şimdi öncelikle sorunlardan bahsetmem lazım. Yani hangi sorunlar genelde çıkmakta ve nasıl bir işte yol izlerseniz bunu çözebileceğinizi anlatmak istiyorum. Öncelikle mesela şu sorun çok fazla yaşanıyor. İşte Facebook hesabınız kısıtlandı veya reklam hesabınız kısıtlandı. Ya da işte Instagram hesabınız topluluk kurallarını veya reklam ilkelerini ihlal ettiği için reklam veremezsiniz gibi çeşitli buna benzer uyarıları görebiliyorsunuz. Veya bir tane daha var, onu da göstermek istiyorum. Bu arada göstereceğim sayfadaki kişiden izin almadığım için biraz sayfanın ismini gizlemeye çalışacağım. Ne kadar başarılı olacağım onu bilmiyorum ama en azından göstermek istiyorum. Sorunu şöyle bir hemen bakalım. Ben biraz yakınlaştırayım telefonu. Evet, gördüğünüz üzere mesela şu şeye reklam vereceğim. Hemen devam edelim. Burada herhalde isim artık çıkmıyordu diye umut ediyorum. Evet, çıkmıyor. Şimdi buradan devam edelim mesela. Bu arada bu bir siyasetçinin hesabı. Yani siyasi reklam vermeye çalıştığımızda bakın nasıl bir saçmalıkla karşı karşıyayız. Şimdi siyasi reklamları seçtim. Bu arada siyasi reklam vermek için de izin almanız gerekiyor. Öyle herkes siyasi reklam veremez. O ayarları, izinleri aldık ama hala sorun devam ediyor. Onu burada göstermek istedim açıkçası size. Şimdi devam edelim. Şuradan bitti diyelim. Şimdi burada çok da bir şeye kurcalamadan devam edeceğim. Yani bütçe falan ayarlamayacağım. Direkt şöyle hazır ol artık <laughs> diyor. Ben de ona göre yakınlaştırayım. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tebrikler dedi ve reklamınızı incelemede diyor. Peki gerçekten incelemede mi? Hemen bakalım, yenileyelim. Gördüğünüz üzere hiçbir şey değişmedi. Yine aynı şekilde reklamı onaylamadı ve başa sardı. Bu bir sorun. Bir de bu sorun var. Ve daha nice sorun var arkadaşlar. Yani o yüzden bu sorunları nasıl çözebileceğinizi tek tek anlatmak istiyorum. Öncelikle çok basit şeyleri kaçırıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen bunları kaçırmayın. Bunlar çok çok önemli detaylar. Mesela göstereyim hemen. Diyelim ki bu hesap üzerinden gidelim. Bu hesaba reklam vereceksiniz ama iki faktörlü kimlik doğrulama olsun, Facebook'ta ve Instagram'da, ondan sonra işte ödeme yöntemi olsun, bunları hep kaçırıyorsunuz. Buradan sorun olmaya başlıyor. Mesela şimdi göstereceğim sizlere. Şurada ayarlar ve gizliye girdikten sonra bakın işletme veya içerik üreticisi hiç fark etmez. Buraya gelin, reklam ödemeleri kısmına geçin arkadaşlar. Şimdi reklam kısmına geldik. Buradan ödeme yöntemlerinde lütfen ilk önce bir bakın. Ödeme var mı yok mu? Yani borç varsa hemen ödemeniz gerekiyor. Bazen buradan çok büyük yani sorunlar buradan kaynaklanıyor. Onu çözmeniz gerekiyor. Tamam. Bunu da yaptık ama sorun devam ediyor.
Tamam, sorun devam edebilir ama çözümler bitmedi. Burada da hesaplar merkezine gelin lütfen. Geri çıktıktan sonra yine burada şifre ve güvenliğe girin. Şifre ve güvenlik kısmına geldik arkadaşlar. Burada iki faktörlü kimlik doğrulamanın açık olup olmadığını kontrol edin. Eğer kapalı ise açın. Çünkü bunları açmadan Instagram izin vermiyor bu arada. Reklam vermenizi, o da çok çok önemli olan bir detay. Şimdi bunu da böyle hallettik ama sorun devam ediyorsa ne yapacağız? Hemen ben bir Facebook'a gireceğim. Size o sayfayı göstermek istiyorum. Evet, Facebook'a geldikten sonra Facebook'tan Meta Business'a girin arkadaşlar. Meta Business'a girdikten sonra bakın burada şunu görüyorsunuz. Buraya tıklamanız gerekiyor. Tıklayalım. Tıkladıktan sonra ise arkadaşlar burada size eğer hesapla ilgili sorun varsa nasıl çözebileceğinizi zaten gösteriyor. Bu şekilde ilerleyerek hesabınızdaki sorunu çözebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada eğer sorun nasıl çözebileceği konusunda kaynakları göstermiyorsa o zaman şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Reklam verirken karşınıza çıkan sorun nedir? Onu bir tespit etmek lazım. Yani sorun tam olarak neyden kaynaklanıyor? Onu bulduktan sonra buraya geldiğinizde zaten yardım merkezi üzerinden sizi yönlendirecek ve hatta bazen de gerekirse Instagram Facebook reklam ekibiyle de sizleri iletişime geçmeniz için yönlendirebiliyor. Şimdi bunu yaptık ama yine de olmadıysa neler yapabileceğinizi anlatmak istiyorum. Şimdi Instagram'da ne yazık ki böyle sorunlar çok fazla yaşanıyor veya Facebook'ta. Hatta şu sorun az önce göstermiştim, tekrar göstereyim. Özellikle çok fazla yaşanıyor. Yani işte reklam hesabın kısıtlandı diyor. Şimdi bunu yaşadığınızda eğer ki yaptığınız işlemler işe yaramıyorsa çok fazla kurcalamanızı tavsiye etmem. Niye? Çünkü fazla uğraşınca veya itiraz kanallarını tam iyi değerlendirmediğiniz sürece bu sefer de nasıl sorunlar karşınıza çıkıyor biliyor musunuz? Hesabınız itiraz kanalları tamamen tükendiği için işe yaramıyor. Artık diyor Facebook diyor ki kardeşim sen tüm yolları denedin, işe yaramadı, gitti. Geçmiş olsun. O yüzden böyle durumlarda lütfen profesyonel destek almaktan çekinmeyin. Eğer gerçekten iş yapıyorsanız. Yani bir kişisel hesabınız varsa ona bir şey diyemem. O zaman destek almak zorunda değilsiniz. Böyle küçük reklamlar veriyorsunuz. Ama bir işletmeyseniz yani profesyonel destek almanız şart arkadaşlar. Yani bunu yapmak zorundasınız. Yoksa yani çok da verim almazsınız, öyle söyleyeyim. Hani diyelim ki bu sefer kurtardınız bir şekilde. Yarın yine olacak, bugün yine olacak, öbür gün yine olacak. O yüzden size tavsiyem lütfen böyle durumlarda destek almaktan çekinmeyin. Peki ben kimden destek alacağım? Şimdi o konuda biraz sıkıntı ne yazık ki. Yani araştırma yapmanız gerekiyor. En iyisi kim diye. Reklam verme konusunda piyasada çok çok fazla insan var ama bir o kadar da hani saçma sapan işte sizin paranıza göz diken insanlar da var. Onlara da dikkat etmeniz lazım yani. Ben de mesela bu konuda destek veriyorum ama herkese de destek vermiyorum bu arada. Seçici davranmaya çalışıyorum. Çünkü bazıları replika ürünler satıyor, bazıları işte insanları dolandırmaya çalışıyor. Ben onu hissediyorum bir şekilde.
Ben öyle durumlarda çalışmıyorum ama gerçekten eğer güven veren bir sayfanız varsa, gerçekten bu işi düzgün bir şekilde yapıyorsanız benden de destek alabilirsiniz. Benden destek almak için de aşağıda açıklama kısmında mail adresimiz var zaten. Onun dışında tabii Instagram'dan da yazabiliyorsunuz. Hatta şu an ekranda mail adresimiz görünüyor. Buradan da yazabilirsiniz. Destek almak istiyorsanız bu mail adresi size uygun diyebilirim. Şimdi bu konuda gerçekten dediğim gibi yani yapabilecekleriniz bu aslında çok da hani ilerleyen bir süreç değil. Yani eğer Instagram veya Facebook size bu link üzerinden yardımcı olmuyorsa o zaman çok da maalesef ki yapacağınız bir şey yok arkadaşlar. Maalesef ki. Az önce gösterdiğim üzere yani bu ayarları falan işte bu mesela hesaptan vereceksiniz reklam. Vermeniz şart arkadaşlar. Bazen de mesela Facebook'u kaldırıyorsunuz, reklam vermeye çalışıyorsunuz. O zaman da sıkıntı oluyor. Mesela şu reklam çıkarsak bakın olmuyor. <laughs> Niye? Çünkü bir hata var. Büyük ihtimalle müzikten kaynaklanıyor ama ha oluyor işte, yani hatalar oluyor. Biraz dikkat etmek lazım. Yani acaba neden kaynaklanıyor? Bunu tespit ettikten sonra bakmak lazım. Ha işte ben reklam veremiyorum dedikten sonra olmuyor. Mesela az önce dedim ya, siyasi reklam verirken ya da bazı özel koşullar var. Mesela istihdam, konut satışı. Bunlar özel koşullar gerektiren reklamlar olduğu için mesela buradan veriyorsanız yine reklamlarınız iptal olacaktır. Onu söyleyeyim. Mesela şu an örnek siyasiye bastığım zaman bakın olmadı. Niye? Çünkü bu başka bir hesap ve az önceki hesapta olurken burada olmuyor. Kimlik onayı istiyor, sizin hangi ülkede yaşadığınızı tespit ediyor falan. Yani siyasi reklamlarda da yine aynı şekilde yaşanabiliyor. Peki başka neler, yani hangi konularda sıkıntı oluyor? Genelde zayıflatma ürünleri satıyorsanız reklamlarınız çok çabuk reddedilebiliyor. Network işi yapıyorsanız reklamlarınız çok çabuk reddedilebiliyor. Bunun için ekstradan destek almanız gerekiyor ve de nasıl kurallara uygun reklam vereceğinizi öğrenmeniz gerekiyor. Bunu öğrenmek için iki yol var. Ya kendiniz yardım merkezinden makaleleri okuyarak, araştırarak bulabilirsiniz ya da aynı şeye denk geliyor. Profesyonel destek almanız gerekiyor. Dediğim gibi bu şekilde reklam sorunlarını çözebilirsiniz. Ama kesinlikle başta söylediklerim çok çok önemli. Bakın bu videoda size öğretebileceğim en iyi şey ne? Birincisi kimlik, iki faktörlü kimlik doğrulama açık olacak. O açıksa zaten işiniz biraz daha kolaylaşıyor. İkincisi ödeme yönteminizde eğer para almıyorsa onu değiştirin. Bakın burada çok çok önemli bir şey var. Onu videonun sonuna denk geldi ama bence güzel oldu. En azından videoyu şu an sonuna kadar izleyenlere bir nasıl desem yardımcı olacak bir ipucu vereceğim. Bakın bazen ödeme yöntemini yüklemeye çalıştığınız zaman işte ya da oradan para çekmesine izin verdiğinizde çekmiyor. Yani para mesela atıyorum 10.000 lira da hesabınızda olsa o 500 lirayı çekemiyor saçma sapan bir şekilde. Bu sizin hesabınızla ilgili bir durum değil. Facebook'un tamamen Saçmalamasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla böyle durumlarda ne yapacaksınız biliyor musunuz? Mesela 500 liraysa bunu 200-200 çekmeye çalışın. 200-200 bile çekemiyorsanız parça parça mesela 80, 90, 100 falan. Böyle çekerseniz yine reklamlarınızı başarılı bir şekilde vereceksiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Yıllardır bu işi yapıyorum ve gerçekten bu kadar basit şeylerden aslında reklam veremeyeceğinizi söylemek istiyorum. Bunları da söyledikten sonra videonun başında söylemeyi unuttum ama lütfen siz unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok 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 önemli bir şey bizim için. Ve de bu konu hakkında merak ettiklerinizi yorumlara yazın. Olabildiğince destek vermeye ve ücretsiz oradan yazmaya çalışıyorum yorumlarınızı. Cevaplıyorum. Ama bize destek olmak istiyorsanız da süper teşekkür butonu var hemen yorumlarda. Ona basın ve bize bir katkıda sağlayın lütfen. Katıl üyeliği üzerinden bize destek olursanız size ücretsiz yine yardımcı olabiliyoruz. Onu da söylemiş olalım arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.